Herkese merhaba. 12. sınıf okul matematik kitabı sayfa 37. Birinci soruyla başlıyoruz çözümlere. Fx eşittir logaritma x fonksiyonu için aşağıdaki değerleri bulunuz demiş. Yani fonksiyonda x gördüğüm yere 10 üzeri 5 yazacağım. A sorusunun cevabını bulmak için şöyle bir yaklaştırıp hemen çözümlerime başlıyorum. Logaritma resmen 10 üzeri 5'i soruyor arkadaşlar. Özellik gereği 5 öne inecek. 5 logaritma 10. Logaritma 10 1 olduğu için cevabımız ne çıkacak? 5. Hemen B'ye geldik. Bu sefer de x gördüğüm yere 10 üzeri eksi 4 yazacağım. Eksi 4 öne inecek. Eksi 4 logaritma 10. Logaritma 10 1 olduğu için cevabım ne yapacak? Eksi 4. C'ye geldiğimde logaritma 0 tam binde 1 olacak. Ki bu da logaritma 10 üzeri eksi 3 demek arkadaşlar. Eksi 3'ü öne indirdiğimde eksi 3 logaritma 10 olacak. Logaritma 10 1 olduğu için cevap eksi 3 olacak. D şıkkına geldiğimde zaten C yapan C'yi rahat rahat yapar. Logaritma 0 10'da 1, o da logaritma 10 üzeri eksi 1 demek. Eksi 1 öne indiğinde logaritma 10, logaritma 10 1 olduğu için cevap eksi 1 olacak demek diyebiliriz. Evet, şimdi ikinci soruya devam edelim. Aşağıda verilen ifadelerin hangi iki ardışık tam sayı arasında olduğunu bulunuz. Biz böyle sorularda tabana bakıyoruz. Tabanımız 10. Şimdi eğer bu 10 tabanında 100 olsaydı 10 tabanında 100 biliyorsunuz 2 demekti. Dolayısıyla 248 de 100 ile 1000 arasında olduğundan dolayı biz logaritma 248'in 2 ile 3 arasında olduğunu düşünüyoruz. Bunu şöyle anlatayım. Şimdi logaritma 100 küçüktür logaritma 248, o da küçüktür logaritma 1000 değil mi? Logaritma 100 onun karesi, 2 öne indiğinde bu 2 olacak. Bu da 3 olacak. Demek ki logaritma 248 2 ile 3 arasında diyebilirsiniz. Yani 2 küçüktür bu şekilde ifade edilebilir dedik. Mesela logaritma 0 tam 83. Şimdi bu da fark ettiyseniz 100 bölü 100. Yani burada birden küçük bir sayı var. Eğer logaritma 10 tabanında 1 olsaydı bu ne olurdu? 0 olurdu. Burası birden küçük olunca sonuçta burası birden küçük olunca sonuçta sıfırdan küçük olacak. Çünkü 10 tabanında 1 nedir? 0. Eğer ben bunu birden 0,83 yaptıysam bu daha da azalır. O zaman bir birim azalacak. O da ne olacak? Eksi 1 ile 0 arası olacak diyebilirim. Logaritma 0,431. Bu da aynı mantık mesela. Şimdi burası 10 tabanında 1 olsaydı 0 olacaktı. Birden daha küçük olduğu için bu da ne olacak? Eksi 1 ile 0 arasında olacak diyebiliriz. Logaritma 3 çarpı 10 üzeri 5.
Bunu şöyle ayırabiliriz. Ç şıkkını aşağıya bir çözüm yazalım. Bunu ayıralım. Logaritma 3 artı logaritma 10 üzeri 5. Bu 10 üzeri 5'in artık 5 çıktığını anladınız. Peki logaritma 3 nedir? Arkadaşlar logaritma 3 biliyorsunuz şöyledir. Logaritma 1 küçüktür. Logaritma 3 küçüktür. Logaritma 10'dur değil mi? Şimdi logaritma 1 nedir? 0. Küçüktür log 3. Logaritma 10 nedir? 1. Yani log 3 0 ile 1 arasında. Ama bana log 3 artı 5'i sormuş. Her iki tarafa 5 eklersek 5 küçüktür log 3 artı 5, o da küçüktür 6 olacaktır. Yani Ç sorusunun cevabı 5 ile 6 arası olacaktır diyebiliriz. Şimdi hemen şu çözümlerimizi şöyle silelim. Siz de ekran görüntüsü alıp veya geriye gelebilirsiniz. Ona göre yapabilirsiniz. Devam edelim. Logaritma 3 bölü 4 nedir? Bu da az önce dediğim gibi 4 bölü 4 olsaydı 1 olurdu. Logaritma 1 sıfırdır. 3 bölü 4 1'den küçük olduğu için bu da 0'dan küçük olacak. Yani eksi 1 ile 0 arasında olduğunu söyleyebilirsiniz. Aynı şekilde 125 bölü 125 1 yapar arkadaşlar. Burası 1 olsaydı burası 0 olurdu ama burası 1'den küçük olduğu için bu da yine eksi 1 ile 0 arasındadır diyebilirsiniz arkadaşlar. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki eşitliklerden doğru olanların yanına D, yanlış olanların yanına Y yazınız demiş. Şimdi bakın eksi 2 öne iner, eksi 2 ln e olur. Ln e 1 olduğu için cevap eksi 2 olması lazım. Dolayısıyla bu yanlıştır. 10 öne iner, 10 ln e. Ln e 1 olduğu için cevap 10'dur. Bu doğrudur. Şimdi bakın buna. Bu ln e üzeri eksi 3'tür. Eksi 3 öne inerse eksi 3 ln e olur. Ln e 1 olduğu için e tabanında e oluyor. Cevap eksi 3'tür. Doğrudur. E üzeri eksi 5 yukarı çıkınca e üzeri 5 diye çıkar. 5 öne iner. 5 ln e. Ln e 1 olduğu için cevap 5'tir. O yüzden bu da nedir? Yanlıştır. Yanlış, doğru, doğru, yanlış olacaktır diyebiliriz. Geldik dördüncü sorumuza. Küçük, büyük ve eşittir sembollerinden uygun olanları koymamız istenmiş. Şimdi logaritma 10 nedir? 1. 10 üzeri eksi 1 nedir? Eksi 1. Dolayısıyla 1 eksi 1'den nedir? Büyüktür diyebilirsiniz. Bu 1 bölü 100 demek arkadaşlar. 1 bölü 100 ne demek? 10 üzeri eksi 2 demek. O yüzden bu eksi 2'yi öne indirdiğimde eksi 2 log 10 olacak. Bu eksi 2'yi şuradan öne indirdiğimde o da eksi 2 log 10 olacak. Görmüş olduğunuz üzere her iki tarafta aynı şey olduğu için buna biz ne dedik? Eşittir dedik.
Devam ediyorum. 3 öne iner, 3 ln e. 4 öne iner, 4 ln e. Ln e'ler 1 olduğundan dolayı 3 ile 4'ten nedir? Küçüktür. Küçük sembolü koyabiliriz. Şimdi Ç şıkkında ln e üzeri 2 yapar. Bu da ln e üzeri eksi 2 yapar. 2 öne iner, 2 ln e, eksi 2 öner, eksi 2 öne iner, eksi 2 ln e. Ln e'ler 1 olduğu için 2 de eksi 2'den nedir? Büyüktür. Buraya da büyük sembolü koymamız yeterlidir diyebiliriz. Evet. 5. soruyla devam ediyoruz. Bana ln x fonksiyonunu vermiş. Bunları küçükten büyüğe doğru sıralayın demiş. O zaman ne yapacağım? İlk önce f e küpü bulacağım. F e küp ne olacak? Ln e küp olacak. O da 3 öne indiğinde 3 ln e olacak. O da kaç olacak? 3. Şimdi f'in tersi 2 ne demek biliyor musunuz? O da şu demek. Ln x'i 2'ye eşitliyoruz. Buradan taban e olduğu için x'i çektiğimizde buradan da bu da e kare çıkacak. Yani bunun cevabı da e kare oldu. Şimdi f'te e üzeri eksi 3 yazarsak ln e üzeri eksi 3 olur. Eksi 3 öne iner. Eksi 3 ln e. Şu eksi 3. Ln e de 1 olduğu için cevap eksi 3 olur. Bunu da bulduk. F'in tersi eksi 3 nedir? Bu da ln x'i eksi 3'e eşitlemek demek. E'yi altına getirirsek x de buradan e üzeri eksi 3 demek. Şimdi bulduğum sonuçlar şu şekilde. Bakın f e küp 3'müş. Bu ikinci soru e kareymiş. Bu eksi 3'müş. Bu da e üzeri eksi 3'müş. Şimdi bu durumda hangisi en küçük olmuş oluyor arkadaşlar? Tabii ki eksi 3 olan f e üzeri eksi 3 oluyor. En küçük eksilik bu. Çünkü tek eksi değer bu. Dolayısıyla ne diyeceğiz? F e üzeri eksi 3 küçüktür. Şimdi bu tamam. Şimdi buradan sonra eksi herhangi bir ifade yok. Ama şurada bakın bir basit kesir var. Yani o da nedir? En son bulduğumuz yani f'in tersi 3'tür. O basit kesir mesela 1 bölü e küp olacak. Basit kesir de 0 ile 1 arasında olacağı için bu da f'in tersi eksi 3'tür dedik. Peki e kare mi büyüktür? 3 mü büyüktür? Arkadaşlar burada e kare daha büyüktür. 2,17 mesela 2'nin karesini alsanız zaten 4 yapıyor. 3'ten daha büyük. Yani burada daha büyük olan e küpten sonra ne vardır? İkinci olan f'in tersi 2 vardır diyebiliriz arkadaşlar. 6. soruyla devam edelim. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanları yanına D. Yanlış olanların yanına da Y yazınız demiş. Şimdi logaritma x fonksiyonu artandır demiş. Doğru. Taban 10. Birden büyük olduğu için bu artan fonksiyondur. Ln x ve logaritma x fonksiyonları x eşittir 1 için aynı değer alır. Evet. Logaritmaların içeri 1 olduğunda sonuç 0'a eşit olur demiştik. Bu da doğru. C. Ln x fonksiyonunun tersi azalandır. Bu yanlış arkadaşlar. Tabanı e ise bunun ters fonksiyonu e üzeri x'tir. Taban e dediğim sayı 2 virgül küsurat bir sayı olduğu için o da bileşik kesir. Bileşik kesir de yine artan fonksiyon olduğu anlamına gelir. Tersi azalandır demiş. Bu yanlıştır. Devam edelim. Logaritma x fonksiyonunun tersi f'in tersi x ln x fonksiyonudur. Hayır. Logaritma x fonksiyonunun tersi 10 üzeri x'tir. 10 üzeri x değil, ln x değildir. Ln x e tabanında x'tir. Tersi bu olmadığı için bu da yanlıştır. Akabinde ln x eksi logaritma x fonksiyonu her x elemanı r için pozitif değerlidir demiş. Arkadaşlar böyle bir şey de söyleyemezsiniz. Bu da yanlıştır diyeceğiz. Fonksiyonu her x için pozitif değerli olmayabilir. Örnek veriyorum en basit mesela x'e 1 verdik mesela. Gerçi x'e evet 1 verebiliriz. R pozitif. Burada ln 1 de 0 yapıyor. Logaritma 1 de 0 yapıyor. 0'dan 0 çıkarırsak 0. Bakın 0 pozitif değerli değil zaten. En basit bir istisna örnek gösterecek olursak bu şekilde olduğunu söyleyebiliriz. Evet. 7. soruyla devam ediyoruz. Biraz fonksiyon bilgisi gerekiyor. Fonksiyonun tersinde 2 51'e gidiyormuş. Aslında şöyle bir yöntemimiz var. F'in tersini karşıya attığımızda 2 eşittir f51 diyebiliriz. Yani fonksiyonda x yerine 51 yazınca sonuç 2'ye gidecek. Hadi yazalım. Logaritma 2 çarpı 51 eksi m artı 1 2'ye gitmesi lazım. Şu 1'i karşıya atıyorum. Logaritma 102 eksi m'nin 2 eksi 1'den 1'e gitmesi gerekiyor. Taban 10. Onu bunun altına atarsak 102 eksi m'nin 10'a gideceğini söyleyebiliriz. M'nin de buradan, burada bir hatamız var mı bakalım. Şurada artı 1 var arkadaşlar. Değil mi? Ama bu artı 1 evet karşıya geçti. 1 oldu. 102 eksi m 10 oldu diyebiliriz. M değeri buradan benim bulduğuma göre 102'den 10 çıkarırsak 92 çıkıyor arkadaşlar. Şimdi cevap anahtarında 2 demiş. Bu nasıl 2 olabilir? Bu 1 mesela şu logaritmanın içinde olabilir. O yüzden olabilir arkadaşlar.
F'in tersinde 2. F 51 2'ye gidecek dedi. Biz de f yerine x yerine 51 yazdık ve 2'ye eşitledik. Herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. 51 çarpı şurada 2 eksi m karşıya attık. Evet, şu an cevap 92 gibi gözüküyor. Ama şöyle bir şey olabilir diye düşünüyorum. Bu bir logaritmanın içine aitse bu böyle olmaz tabii ki. Nasıl olur? Bir de öyle bir çözelim arkadaşlar. Acaba öyle mi demeye çalışmış? Bu birin nereye bağlı olduğu belli değil. Onu bunun altına atarsam 102 eksi m artı 1 eşittir 10'un karesinden 100 olur. 102 bir daha 103 eksi m eşittir 100 olur. Buradan da m 3 çıkar arkadaşlar. Ama bu m'nin ben bu parantezin dışından, yani logaritmadan bağımsız bir ifade olduğunu düşünüyorum. Az önceki çözümün doğru olduğunu düşünüyorum diyebiliriz. Evet. Devam edelim 8. sorumuzla. M değerini farklı bir şekilde buldum. Hatta isterseniz onu da bir daha tekrar edeyim şuraya. Biri karşıya attım. Logaritma 102 eksi m değil mi? Eşittir. 2'den 1 çıkarırsak çünkü sonuç 2'ye eşit olacak. 1 oldu. Buradan da 102 eksi m eşittir 10 oldu. M de buradan 102'den 10 çıkarırsak 92 olacaktır diyebiliriz. N değerini bulunun demiş. Yine ben bakın size şöyle bir şey öğreteyim. Şu G'nin tersini karşıya atabiliyorsunuz. Fonksiyonlardan bu bilgimiz. G e küp eşittir ne olacak? 4. Şimdi G fonksiyonunda x gördüğüm yere e küp yazıyorum. E küp eşittir n artı ln e küp. Bu da kaça gidecekmiş? 4. N değerini bulacağız. Arkadaşlar n artı ln e küp 3 öne iner. 3 ln e eşittir 4. Ln e 1 olduğu için n artı 3 eşittir 4'ten. N de buradan kaç çıkacaktır? 1000 çıkacak. 1 çıkacaktır diyebiliriz dedik. 7. soru dışında herhangi bir sıkıntı yok gözüküyor arkadaşlar. Yine 7. soruyla ilgili farklı bir hatamız vesaire bir şeyimiz, fark ettiğiniz bir şey varsa yorumlara yazarsanız ona göre değişiklik yaparız. Hepinize kolay gelsin. İyi çalışmalar.